K-Star'ın popüler programı Next Door'un son bölümüne konuk olan Juasa, hayranlarının merak ettiği soruları yanıtladı. Program sunucusu, Juasa'ya hangi 4. ve 5. nesil idollerle işbirliği yapmak istediğini sorduğunda, başarılı şarkıcı tereddüt etmeden ILLIT grubunu seçti. Juasa, "Tüm idollerle çalışmaktan mutluluk duyarım. Ancak son olaylardan sonra ILLIT ile bir işbirliğinin ne kadar etkili olacağını görmek istiyorum" dedi. Sunucu ise esprili bir dille bu işbirliği sayesinde her iki tarafın da sonunda zengin olacağını belirterek ILLIT'i tebrik etti. Ancak Juasa'nın bu sözlerle tam olarak ne kastettiği izleyiciler arasında merak konusu oldu. Bazı hayranlar Juasa'nın daha önce yayınladığı ve büyük ses getiren viral videosuna atıfta bulunduğunu düşündü. Provokatif kıyafetlerle sergilediği etkileyici dans performansıyla 6 milyonun üzerinde izlenme sayısına ulaşan bu video, Juasa'nın kariyerinde bir dönüm noktası olmuştu. ILLIT ve Juasa'nın oldukça farklı müzikal tarzları olduğu düşünüldüğünde olası bir işbirliğinin büyük ilgi göreceği aşikar. Diğer yandan bazı netizenler ise Juasa'nın sözleriyle ILLIT grubunun son dönemde yaşadığı tartışmalara destek vermeyi amaçladığını düşünüyor. Her iki sanatçının da hayranları ve internet kullanıcıları Juasa'nın tam olarak ne demek istediğini merak ederken bir işbirliğine sıcak baktıklarını dile getiriyor.